Merhaba, hoş geldiniz. Bu benim YouTube'da ilk videom. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Hayır, hayır, hayır. Bugün sizlerle benim ve biliyorum ki benim... Aa, niye çıkmıyor bu? Ha, çıkıyormuş. Allah'ım giremiyorum. Aa! Merhaba, ben Merve. Hoş geldiniz. Bu benim YouTube'daki ilk videom. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Bugün sizlerle beraber aşırı yemek yeme isteğimin nasıl aştığımı, bu davranışımı nasıl değiştirdiğimi ve hayatımdaki değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Bu davranış benim hayatımı gerçekten çok olumsuz etkilemeye başlamıştı. Toksunuz, yemek yiyorsunuz ama daha sonra çikolata mı yesem, şunu mu yesem, bunu mu yesem, devamlı bir tıkınma hali. Sabah uyanıyorsunuz, akşama kadar bir yemek yeme hali. Ben artık bu bende büyük bir böyle kilo almaya da sebep olunca acaba nasıl bunu değiştirebilirim diye düşündükten sonra biraz araştırmalar yaptım açıkçası. Çünkü bu konu benim gerçekten canımı sıkmaya başlamıştı ve kilo aldıkça da özgüvenim düşmeye başlamıştı. O yüzden araştırmalarım sonucunda da bazı gerçekten güzel noktaları hem kendim öğrendim hem de size bahsetmek istiyorum bu noktalardan. Şimdi aşama aşama madde madde inceleyelim isterseniz. Birinci maddemiz, gerçekten aç mıyım yoksa bu duygusal bir açlık mı? Ya, o an diyelim gerçekten kahvaltı yapmadınız, uyandınız, açsınız veya öğlen yemeği saatinde gerçekten acıktığınızı hissediyorsunuz. Bu normal. Fakat kahvaltı yaptıktan sonra 1-2 saat geçtikten sonra hala karnınızda bir açlık olmamasına rağmen, hatta karnınız tok olmasına rağmen eliniz buzdolabınıza gidiyorsa ve açıp öyle arayışlara içerisine giriyorsanız muhtemelen bu bir duygusal açlık oluyor. Ve o anda şunu düşünmek, yani ben bunu niye yapıyorum? Gerçekten aç mıyım? Hayır, değilim. Neyi bastırıyorum? Genelde duygusal açlık, duygusal olarak bir problemimiz olduğunda ve bunu aşamadığımızda ya da aşmak için kaçtığımızda ortaya çıkan bir şey. Yedikçe o duygusal boşluğumuzu bastırdığımızı düşünüyoruz. Örnek vereyim. Benim kızım var ve kızımla alakalı bir noktada bir şey kafam takıldığında o gün içerisinde onu düşündüğüm an bastırmak için bir şeyler yeme hissi. Meyve mi yesem, işte çikolata mı yesem, cips açayım falan tarzında devamlı bu düşüncelerle boğuşmuş oluyorum. O yüzden ilk önce bunun farkına varmak, ilk önce fark etmek, bunu bastırmak için, duygularımı bastırmak için, şu problemden uzaklaşmak için yapıyorum diye düşünerek hareket ettiğimizde bunu daha hızlı aşabileceğimizi düşünüyorum. İkinci bir madde ise bu isteğimiz geldi diyelim. Bir duygusal açlıkta olduğumuzu düşünüyoruz. Öncesinde ben kendimde şunu uyguluyorum. Su içiyorum. O an elim çikolataya gidiyorsa, o an elim bir buzdolabının kapağını açıp ne yesem diye bakıyorsam gidip bir su içiyorum ve biraz bekliyorum. Bunun gerçekten %60, %70 oranında çalıştığını düşünüyorum. Yani işe yaradığını düşünüyorum. O yüzden yemek yeme isteği oluştuğunda bunu bir su içerek ve bekleyerek aşmaya çalışın. Bu isteğimiz geçmiyorsa da, eğer illaki bir şey yemek yeme isteği varsa da hiç olmazsa aşana kadar bir sağlıklı atıştırmalık. Örnek veriyorum, yoğurt içerisine meyve doğrayabilirsiniz, karıştırabilirsiniz. Bu şekilde daha böyle çikolata yemektense bir tane hurma, bir tane kayısı tüketebilirsiniz. Daha sağlıklı alışkanlıklara geçiş yaparsak daha sonrasında da açtığımızda da tamamen tokken yemek yememeye başlamış oluyoruz. Bedenin gibi ruhunu da besle. İlk başta demiştim ya, gerçekten bu bir duygusal açlık. Aç değiliz çünkü midemiz boş değil. Midemiz dolu olmasına rağmen devamlı devamlı bir şeyler yükleme isteği, devamlı bir şeyler yemek yeme isteği. Burada duygusal açlıkta da eğer aşamadığımız problemlerimiz varsa öncelikle onları aşmak, daha sonrasında da kendimize yatırım yapmak bu noktada, ama duygusal anlamda yatırım yapmak, bir hobi edinmek gerçekten bizi rahatlatacaktır. Ben nasıl aşıyorum? O an bir yemek yeme isteği geldiyse ve ben daha kahvaltıdan kalkalı bir saat veya yarım saat veya 2 saat, yani acıkmış olma ihtimalimin olmayacağı bir durumdaysam kitap alıyorum elime. Bir iki sayfa okuyorum. Zaten okuduktan sonra kitabın devamı geliyor. Ya da kızımla oynamaya başlıyorum. Ya da birini arayabilirsiniz, biriyle konuşabilirsiniz. Bu noktada ruhunuza iyi gelecek şeyler yaparsanız, yemeğe yönelmek yerine ruhunuza, duygularınıza ne iyi geliyorsa ona yönelebilirsiniz. Evet, diğer bir madde, keskin cümleleri hayatımızdan çıkart. Bunu yapmamalıyım, bunu etmemeliyim. Çikolata çok zararlıdır. Aman aman, cips mi? <laughs> Kesinlikle hayır. Yok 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 gibi. Yani bu tip şeylere girmeden yiyebilirim, şu an tercih etmiyorum tarzında. Diğer bir madde de zaten seçiyorum kelimesi. Bunu hayatımda uyguladıktan sonra inanılmaz bir rahatlama geldi. Siz de kesinlikle bu cümleyi, bu kelimeyi hayatınıza entegre etmenizi istiyorum. Seçiyorum. Bunu yiyebilirim. Evet, çikolata yiyebilirim ama ben şu anda hurma yemeyi seçiyorum. Kimse yoksa bile kendi kendime bunu mutfağa gidip bunu söylüyorum ve Bilinç altında gerçekten bu tekrarlandıkça da siz cipse olan, ki benim kadar cips seven, benim kadar zararlı şeyleri seven bir insan var mıdır bilmiyorum. Bir süre sonra artık bilinçaltına söyledikçe, cümlelerin gücü de doğal olarak bilinçaltımıza işledikçe diyoruz ki ben hurma yemeyi tercih ediyorum, ben kayısı yemeyi tercih ediyorum. O yüzden seçiyorum, tercih ediyorum tarzında cümleleri de hatırlatmanızı öneriyorum. Anda kalarak yemek. Mindfulness diye bir o durum var biliyorsunuz ki. Anda kalarak nasıl yiyebilirim? Biz ne yapıyoruz? O şeyi yemek için yiyoruz. Devam yiyeyim, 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 karnımı doyurayım, işte onu da yiyeyim, bunu da yiyeyim. O ayran içeyim, onu içeyim, salata almadım falan. O salatayı alırken oradaki böyle bakmak, ağzımızda o marulun tadını hissetmek, bunun gibi ya da ayran içiyorsak onun soğukluğunu, sıcaklığını, ılıklığını hissetmek, daha yavaş yiyebilmek. Bu gerçekten insana bir tatmin duygusu veriyor ve yiyeceklere karşı da daha sevecen bakabiliyoruz ve ona göre de yiyeceklerle aranızı biraz daha açmış oluyorsunuz. Açlığımıza saygı duyduğumuz gibi tokluğumuza da saygı duymak. Bunu maalesef ben hiç yapamıyordum. Doyduktan sonra da devamlı bir yemek yeme. Devamlı doydum. Evet şu an doydum ama kalmasın şunu da. Doydum şu anda, şunu da bitireyim. Doyuyorum ve devam ediyorum. O an şunu düşünüyorum. Diyorum ki Merve açken hemen yemek hazırlayayım, hemen yemek yiyeyim diye düşünüyorsun. Fakat tokluğuna neden saygı duymuyorsun? Toksun, şu anda doydun artık. Doyduysan bırakabilirsin. Ya da toksun şu anda, bir şey yemek yemeye ne gerek yok, ona saygı duymalısın. Bedenine saygı duymalısın diyorum. Ve bu şekilde bunu da bilinçaltıma devamlı söyleyerek söyleyerek, kelimenin gücüne çok inanıyorum. Bilinçaltımı bunu da oturtmaya çalıştım. Diğeri de öğün atlamamak. Arkadaşlar ben sabah yemek yiyip öğlen öğünü asla hayatında olmayan ve akşam yemek yiyen bir insandım. Bunun akşam da ölürcesine yiyordum. Yani böyle yok bir şey. Artık midemdeki böyle midemi hissediyordum artık, böyle yeter yeme diye bağırdığını. Öğün atladığımda aşırı yiyorum akşamları. O yüzden eğer öğlen çok canınız istemese bile, yani çok canınız istemese bile dediğim şu: ne hazırlayayım şimdi, yani ne yapayım ki akşam yeriz falan, bir atlayayım, birazdan bir kahve içerim, birazdan bir şeyler atıştırırım geçer diyordum ben. Ama o an oturup bir kase çorba içmek benim devamlı buzdolabına gidip de ne yesem ne yesem tarzındaki ataklarımı engellediğini söyleyebilirim. O yüzden öğün atlamamanızı da size öneriyorum. Diğeri de yani kaçımız dikkat ediyoruz bilmiyorum ama uykumuz. Gerçekten uykunun yeme üzerine, daha doğrusu yeme üzerinden ziyade stres üzerinde, stres oldukça da yediğimiz için stres üzerinde çok etkisi var. Düzenli uyumak ve düzenli uyanmak.
Şu aralar ben eğer hani uyanamıyorsam alarm kurup, kızım uyanmıyorsa bile, bir işim yoksa bile belli bir saatte uyanabilmek için alarm kurup uyanıyorum. O ara kimse uyanmadıysa, eşim, çocuğum uyanmadıysa da kendi kendime bir kitap okuyabiliyorum. Bir şeyler hazırlıyorum, kendime ayırıyorum. O yüzden belli bir saatte de uyumaya özen gösteriyorum. Bunu kesinlikle hayatınıza uyarladığınızda göreceksiniz stresiniz, sinirlenmeleriniz, ataklarınız, yeme ataklarınız azalacaktır. Bizi tetikleyecek, sevdiğimiz, beğendiğimiz, hoşlandığımız neyse o yiyeceklerden almamak, yani uzak durmak demek istemiyorum. Hiç evimize sokmamak, almamaya çalışmak. Sonuçta önümüzde varsa çikolata, ona elimiz gideceğimiz belli. O yüzden bizi tetikliyorsa cipstir, çikolatadır, koladır, bu tarz zararlı şeyler bizi tetikleyeceğini biliyorsak eve hiç almamaya özen gösterelim. Ben eşime diyorum mesela, lütfen getirme eve. Ben almamaya çalışıyorum, sen de getirme diyorum. Bu tarzda hem sağlıklı yaşamış oluyoruz hem de bu noktada kendimizin davranışlarını değiştirmiş oluyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu maddelerin size kesinlikle faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Amacım buydu zaten. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.